Merhaba arkadaşlar, bugün deney dörde bakacağız. Deney dörtte xor kapısının temel fonksiyonu nedir? Xor kapısı şekil dört birden anlaşılacağı üzere girişleri aynı değerde ise sıfır, farklı değerlerde ise bir, bir veren kapıdır. Girişler aynı değerde sıfır, girişler aynı değerde sıfır, girişler farklı bir çıktısını veriyor. Ee, hemen deneyimize bakalım. Deney raporu dört. Şekil üç dörtteki sayısal devreyi kurup tablo dört biri doldurunuz. Girişler için anahtar, çıkış için led kullanınız. Peki hemen bakalım. W V sıfır, W V bir, W V iki ve W V üç adında dört anahtar. Burada bir A anahtarımız daha var. Enable gibi bir sıfır değerlerini de buradan da vereceğiz. Buradan da on bir, sekiz, altı ve üç numaralı pinlerden de çıkış alacağız. Hemen devremizi kurmaya başlayalım. Ee, board'umuz böyle biraz yetmiş dört seksen altı entegre. Entegreyi board'un üzerine monte ettim. on dört numaralı pini V C C, yedi numaralı pini G N D. dört adet anahtar W V sıfır, W V bir, W V iki ve W V üç. Her zaman yaptığımız gibi anahtarların bir ucu artıda bir ucu eksi de, orta, orta uçtan da değer alacağız. <clears throat> Aynı anahtar, aynı şeyleri yapıyorum. Eksi. Bu anahtar da bitti.
Anahtarların montajı tamamlandıktan sonra hemen ne yapacaktım? Ne yapacağımıza bir bakalım. V sıfır anahtarından bir e, değer alıp entegrenin bir numaralı pinine V sıfırdan şöyle bir değer alıp entegrenin bir numaralı pinine bağlayacağım. iki numaralı pin, iki numaralı pin A değerinden geliyor. Hemen A anahtarımı da oluşturayım ben şöyle bir yerde. A anahtarım bu olsun. Artı, eksi. A anahtarımdan şuradan bir çıkış alıp herhangi boş bir yere bıraktıktan sonra board üzerinde herhangi boş bir yer. Burası artık şu beş nokta, şuradaki beş nokta şu. Şu beş noktanın hepsi artık aynı nokta. Şuradan A'dan bir değer aldım. Entegrenin iki numarasına monte ettim. Şimdi üç numaradan da L sıfır L E D'ini bağlayacağım. Entegrenin üç numarasından L sıfır L E D'ini bağladım. Ee, entegrenin dört numaralı pinine V birden, beş numaralı pinine ise A'dan bir değer geliyor. Hemen bağlayalım. dört numaralı pinine V birden, beş numaralı pine A'dan. Buradan da bir çıktı alacağız. altı numaralı pinden. altı numaralı pinden bir led bağladım. altı numaraya bir led bağladım. V bir L bir L E D'i. Ee, tekrar bakarsak eğer bizim kurulum şemamıza, V iki anahtarından dokuz numaralı pine, A anahtarından da on numaralı pine. V iki anahtarımızdan, yani şuradan dokuz numaralı pine, A anahtarımdan ise on numaraya.
sekiz numaradan da bir çıktı alacağım. sekiz numaradan aldığım çıktıyı şöyle bağlıyorum. Devam edelim. Ee, V üç anahtarından entegrenin on iki numaralı pinine, on üç numaralı pinine de A anahtarından bir değer, on bir numaralı pinden de bir çıkış alalım. V üç anahtarından on bir, on iki numaralı pine, A anahtarından on üç numaralı pine, A anahtarından on üç numaralı pine, on bir numaralı pinden de bir çıktı alacağız. Ledimin bacağını da on bir numaraya bağladım. Ee, böylelikle arkadaşlar, e, kurulum bitti. Şu an pille a, buraya da şu eksi uçtan şu eksi uca bağlamam gerekiyor. Pille enerji vereceğim. Güç. Artıya artıya, eksiye de eksiye. Ve gerekli ayarlamalar yapacağım. Ee, şimdi burada görüldüğü gibi V üç sıfır, V iki sıfır, V bir sıfır ve V sıfır da sıfır iken A anahtarı da sıfır iken şuradaki değerleri dolduracağım şimdi. Hemen hepsini sıfıra çektim. Anahtarlarım sıfırda, A da sıfırdayken hiçbir ledim yanmıyor. O zaman burası sıfır, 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 sıfır. Aynı anahtarlar sıfırdayken fakat A birdeyken A'yı bire çektim. Gör-, gördüğünüz gibi hepsi yanıyor. Bütün ledlerim yanıyor. bir, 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 bir. V üç anahtarı bir, V iki anahtarı bir, V üç anahtarım bir, V iki anahtarım bir, V bir anahtarım bir, V sıfır anahtarım bir iken A da sıfır iken dördü yandı. A sıfır. O zaman burası bir, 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 bir. A bir iken A'yı bire çekiyorum. Hepsi söndü.
sıfır, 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 sıfır. V üç anahtarım birde, V üç anahtarı birde, V iki anahtarı sıfırda, V iki anahtarını sıfıra çektim. V bir anahtarı birde, V bir anahtarı birde, V sıfır anahtarı sıfırda. sıfıra çektim. Ve A değerim sıfır iken, A değerim sıfır iken, e, şu an arkadaşlar L bir ve L üç yanıyor. L bir bir, L iki sıfır, sıfır. A'yı bire çekiyorum. E, L sıfır ile L iki bir. V üç anahtarı, V iki anahtarı sıfır. V üç anahtarı sıfır. V iki anahtarı sıfır. V bir anahtarım bir. Ve V sıfır anahtarım bir iken A değerim de sıfırda. Ee, L, L bir ile L sıfır yanıyor. O yüzden buralar sıfır, sıfır, buralar bir, bir. A'yı bire çekiyorum. A'yı bire çektikten sonra, e, L iki ile L üç L E D'lerim yandı. O yüzden buralar bir, buralar sıfır, sıfır. Böylelikle bir, e, deneyin daha sonuna gelmiş olduk. E, herkese işinde başarılar diliyorum. Kolay gelsin.